Şiiri ruhumun yaşaması için yazıyorum. Israrla yazıyorum çünkü ruhumun derinliklerinde bir yerde sonsuz acı var. Bu acıyı anlatmak için şiir okuyup yazıyorum. Şiirde ısrarım bu yüzden. Ruhun yaşadığına inanıyorum. beş yüz yıl sonra beni okuyacak benim gibi öteki bir ruhun bana çiçek göndermesini istiyorum. O öteki ruhla çiçekler içinde dans etmek istiyorum. Ruhun yaşadığına inanan arkadaşlarımı daha çok seviyorum. Ruhun yaşadığına inanan şair arkadaşlarımı daha çok. Mantığım beni hep yanıltıyor. Duygularım, hormonlarım, iskeletim, algılarım, kalbim, beş duyum, altıncı, yedinci, sekizinci duyum beni hep yanılttı. Ama ruhum asla beni yanıltmadı. Bu yüzden şiirin ruhu benim ruhuma ilham veriyor. Şiiri sahiden de beş yüz yıl sonra da olsa ruhuma çiçekler gönderecek ruhlara yazıyorum.